Bu ses açıyormuş. Galiba bunu içemeyeceğim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kek yapıyoruz. İlk önce yumurtalarla başlıyoruz. Bir su bardağı şeker. Şimdi bir güzel çırpıyoruz. Birazcık yorucu oldu. Buna geçelim. Nereden çalışıyor bu? Herhalde buradan. Köpürene kadar çırpmamız gerekiyor. Bir bardak süt koymamız gerekiyor. Şimdi yağ koyacağız. Galiba bunu içemeyeceğim. Kaşığı kakao atacağız. 2 su bardağı un. Kokusu yok. Vanilya. Kabartma tozu koyuyoruz. Bir daha kabartma tozu. Ay, vanilya. Ve iyice karıştırıyoruz. Yoruldum ben. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi dökme aşamasındayız. Umarım güzeldir. Şimdi vişnelerimizi döküyoruz.
Evinizde kalan bayram çikolatalarını böyle değerlendirebilirsiniz. Ben bitter kullanıyorum ama isterseniz sütlü çikolata kullanabilirsiniz. İsteyen beyaz da kullanabilir ama bitter daha lezzetli oluyor. Şimdi en zevkli kısma geliyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımıza güzel mi güzel kekimizi koyuyoruz ve afiyetle yiyoruz. Şimdilik görüşürüz.
Şimdi asıl malzeme. Şimdi yağ koyacağız. Galiba şeker ve süt koyduk.
Yoruldum ben.